Evet değerli yatırımcılar merhabalar, ben Soner Kaya. E, Non-Farm Payroll yani tarım dışı istihdamdaki senaryoları sizlerle son yarım saat e, kala yine e, bir gündeme getirmek istedim ve neler olabileceğiyle ilgili bilgiler verelim. Evet, F E D faiz kararına günler kaldı. Aralık ayında olacaktı biliyorsunuz. Kasım ayı toplantısından beklendiği gibi faiz artışına gitmedi F E D ve yıl bitmeden hemen önce yapacağı son F O M C toplantısında on üç on dört Aralık tarihlerinde yapılacak olan toplantıda faiz artırılma olasılığı çok yüksek biliyorsunuz bunları diğer videolarımdan. Her ne kadar başta F E D Başkanı Yellen olmak üzere F E D üyeleri başkanlık seçimlerinin para politikasını etkileyemeyeceğini söyleseler de Trump'ın başkan seçilmesi taşları yeniden oynatacak ve beklentiden sapma olasılığı halinde piyasadaki volatiliteyi artıracak. Tarım dışı istihdam raporu e, Türkiye saatiyle on dört otuzda açıklanacak değerli yatırımcılar. Hafta içi açıklanan özel sektör tarım dışı istihdam değişimine baktığımız zaman beklentiyi çok aşarak iki yüz on altı bin kişi olduğunu unutmayalım ve bunun da normal istihdam verilerine mutlaka etkisi olacağını da hatırlayalım. Ona göre hazırlığınızı yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Tam istihdam seviyesine yaklaşan Amerika ekonomisi için açıklanan işe alım rakamları oldukça dikkat çekici. Geçen ay yüzde dört nokta dokuz düzeyinde açıklanan işsizlik oranının bu ayda aynı düzeyde açıklanması bekleniyor. Tarım dışı istihdam verisinde beklenti ise yüz yetmiş beş bin kişi düzeyinde ve yüz elli bin kişi gelse bile yeterli bir e, volüm yaratacaktır dolar için. iki yüz bin ve üzeri e, her rakam yirmi dört Kasım'dan beri global bazda kar satışları görülen dolarda sert değer kazancını beraberinde getirir. Yani yüz yetmiş bin e, iyidir, yüz seksen bin gayet iyidir ama psikolojik olarak orada iki yüzü görürseniz değerli yatırımcılar, ki bu imkanı e, var e, A D P'ye baktığımız zaman inanılmaz bir artış gelebilir dolar bazında. O nedenle bu acil videoyu yapmak istedim değerli yatırımcılar. Size e, belki kılavuzluk yapabilir. Evet. Beklentiye baktığımız zaman e, tabii ki yüz yetmiş beş bin kişi yine e, önemli ama yüz elli bin çıktı, çıksa yine iyi. Peki ters bir senaryoda diyelim ki yüz elli bini de tutturamadı ve daha da kötü yüz otuz binlerde, yüz yirmi binlerde bir e, rakam çıktı. O zaman dolar için kar satışlarının başlangıcı diyebileceğimiz bir ana geliyoruz değerli yatırımcılar. Yani dolar değer kaybetmeye başlayacak ve bu süratli olacak. Aynen nasıl iki yüz bin üzeri çıkacak rakamda hızlı bir tırmanıştan bahsediyorsak yüz otuz bin, yüz kırk bin altı bir rakamda da aynı senaryoyu tersine işleyebiliriz. Yani satışa girebiliriz dolarda değerli yatırımcılar. Ortalama saatlik kazançlara da dikkat edeceğiz. Bunu sabah söylemiştim. Çok çok önemli bir veri. Fed'in ekonomideki ısınma açısından yakından takip ettiği veriler arasında bu. Ortalama saatlik kazançlarda beklenti yüzde sıfır ikilik artış olduğu yönünde ve ortalama saatlik kazançlarda beklenti üzeri artış işsizlikte yüzde dört nokta dokuz altında oldukça iyi bir rakam açıklanması dolarda değer kazanımını çok çok ileri taşıyabilecek değerli yatırımcılar.
Ve bununla birlikte dolar e, Türk lirasına karşı e, yakaladığı ivmeyi, rekorları diğer e, assetlere, diğer enstrümanlara karşı da yakalayabilecek bir ortam oluşabilir. Şu anda dolar Türk lirası üç elli dört seksen dört, Euro Türk lirası üç yetmiş yedi yetmiş iki, e, gram altının Türk lirası yüz otuz üç, e, sterlin Türk lirası dört nokta dört yüz seksen bir, Euro dolar bir sıfır altmış üç, sterlin dolar bir yirmi altı yirmi dört, dolar Japon yeni yüz on üç doksan e, ve BIST dolarda yedi yüz altmış değerli, e, Bitcoin e, yedi yüz altmış değerli yatırımcılar. Baktığımız zaman emtia fiyatlarına altın bin yüz yetmiş dört dolarda, gümüş on altı kırk altı, Brent petrol elli üç yirmi yedi, ham petrol elli elli beş, pamuk yetmiş doksan beş, bakır iki altı yüz dokuz, platin dokuz yüz on yedi seksen beş ve alüminyum bin yedi yüz on üç değerli yatırımcılar. Endekslere de göz attığımızda BIST yetmiş iki bin altı yüz seksen iki ile biraz toparlanma gösterdi. DAX on bin dört yüz otuz sekiz ile düşüşüne yenisini ekledi. Yaklaşık yüzde bir daha değer e, kaybetti. Dow e, Jones'a baktığımızda kapalı henüz ancak on dokuz bin yüz doksan birden açılış yapacak. S and P beş yüz yine kapalı iki bin yüz seksen sekizde. Nikkei yine düşüş eğiliminde on sekiz bin dört yüz yirmi altı. F T S E yine düşüş eğiliminde altı bin altı yüz doksan sekiz. Amerikan dolar endeksi de yüz bir sıfır altı değerli yatırımcılar. Bu şartlarda başlıyoruz tarım dışını karşılamaya. Eğer dediğimiz gibi gelirse sonuçlar hepinize e, verimli ve bol kazançlı işlemler diliyorum değerli yatırımcılar. İtalya referandumunu da burada anmadan etmeyelim. Biliyorsunuz o da çok önemli olacak. Önümüzdeki haftanın ilk vurgusunu ona yapacağız. Ancak bugün için işimiz tarım dışı istihdam, saatlik kazançlar ve tabii ki akşam saatlerinde F E D üyelerinin yapacağı konuşmalar değerli yatırımcılar. Lütfen bunları kaçırmayın ve bunları kâra dönüştürmeye çalışın. Hepinize tekrar bol kazançlar, dinlediğiniz için teşekkürler efendim.